Ha.
Aylık elli sikke. Elbette bir oda, günde üç öğün yemek de isteyeceğim. Oldu paşam.
O günde üç öğünü ben yemiyorum.
Karı isterseniz
Tamam.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Aynı ekip, yine biz toplandık. Bugün ne yapacak? Bugün Pastov'a gideceğiz. Patsodov'a gideceğiz. Neyse oranın adı işte, köye gideceğiz. Oradaki haydut kampından bir şeyler yapacağız. İlerleyen vakitlerde de Mustafa <laughs> Bey bize kılıç kalkan yaparsa da kendimizi geliştireceğiz. Ve bakalım başımıza neler gelecek. Göreceğiz. Hadi başlayalım.
Evet. Herkes görev yerlerine.
Tamam.
Tamam.
Ne yapıyoruz peki? Benim görevim ne?
Şimdi, şimdi Mustafa he.
Kar yağmış.
Şimdi Mustafa burada kendi atölyesinde takılıyor.
Ya kılıç.
Biz Pastov'a gidiyoruz. Haydi. Bu.
Sol taraf, sağ taraftan gelecektiniz. Haritanın sağından.
Baba önüne şimdi iki tane haydut çıkacak. Bak izle.
Benim mi?
Ha.
Yok.
Hı hı. Ayvaz gel. Buradan <laughs> bulaşmadan bulaşmadan gidelim. Baltalar elimizde. Balta elimizde deyince niye indi?
O değil de şöyle yemiş memiş bir şey yok mu lan? Ne güzel karda koşuyoruz ha. Ay.
Yürü yürü yürü. Ehe. Bu ne? Kerane mi yazıyor lan? Ne yazıyor? Bradford.
Ne tarafa gidiyoruz?
Kanki bu, bu tarafa bu tarafa Fatma.
Bir şey söyleyeyim. Ne yapacağız lan orada? Aa
Kanki bir dakika
Haydutlarla.
tavşan var.
kıpraşma. Gitti.
Bağırma ne bağırıyorsun ne bağır.
<laughs> Tavşan kaçtı.
Kalayı.
Oğlum. Tamam sakin ol ya.
Kanki yoldan sapma. Ha şu arka ormanlık full kurt kaynıyor.
Niye? Kurt. Oğlum onlar bizim atamız, bize bir şey yapmaz.
Allah atamız matam. Atamız matamız.
Oğlum tavşanlara bak Görkem bir tane kaçırdı, dört tane çıktı önüne.
Bir dakika. Şu duranı vurmaya çalışacağım. <laughs>
Görkem oku çıkarana kadar Beylikdüzü'ne geçti. O da Duran'ı vurdu.
Ne yapacaktım?
Sanki öbürleri de duruyor.
Tavşanla çok bir işimiz yok şu.
E az öncekini niye vurdun
Şu.
Arkadaşlar ben haydutların yanına geldim, sizi bekliyorum.
peki?
Tamam. Haydutlara mı gideceğiz? Pastova gitmeyecek miydik?
Yazsaydı. Ahmet çalışsaydı.
Lan gittik ya oraya.
Kanki gece baskını iyidir.
Kastamonu neresi? Şu karşı mı?
Adamla konuşayım mı lan ben?
Konuş. Görev orasıysa konuş. Geliyoruz biz de.
Oğlum burada deli gibi nehir kamışı var lan.
Nehrin yanındasın, normaldir.
Ben ö- yatarken ya ölüyken oyunda değilken siz beni görebiliyor muydunuz lan?
He, ayakta duruyordu.
Lootumu alabiliyorsunuz mu? Üstümdekileri falan.
Denemedik.
İsmail.
Heh.
<laughs> Direkt İsmail'e sordum. Neden acaba?
İsmail. Ben neredeyim İsmail?
Sen uzaktaymışsın. Ben o kadar uzakta olduğunu bilmiyordum.
Oğlum o kadar uzakta değilim lan.
Koş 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 koş.
Bildiğin adamların yanındayım.
Yağmaladım.
Görüyorum adamları.
Yürü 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 yürü. Kaç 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 kaç. Top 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 top.
Bir şey diyeceğim. Bana kendi kendime şey geliyor. Oğlum bak bu araba bu. İsmail biz bunları alabileceğimize emin misin?
Üç kişi demedin mi oğlum sen?
Evet üç kişi.
Üç kişi de kanki mız... Aa İsmail'e gidiyorlar. Ben şu arabayı lootlayayım kaçayım.
Ha!
Ananı.
Öldü lan. Öldü mü?
Benim oyun bug'a girdi lan.
Bu da öldü.
Dayım da.
Ben de öldüm.
Benim oyun bug'a girdi.
Normal kanki.
Aga o kadar mı şeyler?
Yok lan değiller. Benim oyun bug'a girdi.
Kanki herif iki kere vurdu bana, ben öldüm. Neyse sıkıntı yok. Tekrar döneriz.
Buradaki kim şu anda?
Ananı. Oo, bir dakika, kaç kişi var burada? bir iki
Mustafa Bey, siz de biraz bizle saldırmak ister misiniz?
bir iki üç dört bir iki üç.
Evet.
Yok, buradan gitmeyeceğim. Arkadaşlar burada devreye atıyorlar. Kaldım. Yani şuradan gidersem belki kalmayabilirim. Yok.
Benim yanımda koşan kim?
Benim.
İsmail. Tamam.
Aynen.
Görkem nerede?
Şu an sizi, sizin o üç kişilik kamptayım.
Dayı geliyorlar.
Geldim. Yani gelmeye çalışıyorum.
Ben ok atanı biraz dağıtıyorum. Şu adamları alır.
Arkadaki okçuyu vursana. Arkadaki okçuyu vur.
Şuraya geldik mi okçu bize fayda etmiyor. Ve birini aldık gibi.
Biri gitti, biri gitti, biri gitti. Onu al, onu al, onu al.
Oğlum benim okum gitmiyor ki adama.
Dayı geliyorum hemen arkandayım.
Aa, vurdum. Aa, tamam, okçuyu aldım.
Yok İsmail. Tamam, bir tanesinin canı çok az, sana doğru geliyorlar.
Hani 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 hani.
Dayı gidelim, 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 bitireceğiz onu.
Ananı. Birini daha aldım.
Bu kim? Face
Tamam kaç. Kaç kaç geliyoruz kaç.
Bir dakika.
Şöhretimiz iyi arttı ha. Görkem ölme lan kardeş.
Aldım aldım.
Helal. Bak. Şöhret artı yüz yirmi beş. Baskın tehdidi yüzde yirmi bir düştü.
Aga benim e, üstüm dolu. Siz lootlarsınız değil mi?
Ayıp ediyorsun.
Ben şu önce kalayı alacağım abi. Kalay peşindeyim ben.
Kalay.
İsmail lootlar zaten.
Ha İsmail sen bakıyorum buralarda benim işime yarayan bir şey var mı diye de.
Ok yaptınız mı?
Hayır kamış yok ki.
I feel it's going to be a good day.
Peki beyefendi bir şey sorabilir miyim?
Ne var?
Çok mu okunuz var da dayıma atıp duruyorsunuz?
<laughs> on altı tane var işte. Yeter.
Ver beş tane.
Hayırdır?
Hadi gidelim.
Hayırdır? Beğenemedin mi bana ok atılmasını? He?
Bok mu atsaydı?
Sana atılacaksa taş atılmalı. A- ama bana bulaşırsan, ama bana bulaşırsan toprak atarlar.
İyi. Vay. İsmail umarım bunu yakın yerimde de kurarsın bu cümleyi.
<laughs> Kocaeli'ne gel bir daha kullan.
Şimdi bin beş yüz kilometre, bin beş yüz kilometreden çok bir yorum yapamıyorum.
Ay vallahi o değil de
Yok kanki Kocaeli'ye de gitmem, ben üşengeç adam.
ama senin oradan benim oraya yarım saat siki tuttuk.
Senin orada
<laughs>
senin oradan buraya yarım saat değil. Onu geç. Ben geç. Git dün, dün sabah oradaydım. Yarım saat değil. Değilmiş yani.
Ha ne kadar sürüyor? Ama motorla gitmedin ki.
Kanki kırk kırk beş dakika.
Aa önümüzde üç kişi var.
kırk kırk beş dakika sürüyor. Nerede ne gördün lan?
Ama bir dakika. O bizim saldıracaklarımız mı değil?
Bu kamp
O bizim saldıracaklarımız değil. Onlara bulaşmayın.
Tamam toplayalım.
Boşu boşuna can, onun canımızı harcamayalım.
Gel bu yoldan gel. Buradan gel. Böyle gel. Böyle gel. Böyle gel. Gel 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 gel.
Tamam bir dakika geleceğim ama şurayı bir açayım. Öyle geleyim. Ya neymiş bu? Ne kayasıymış bu?
Neredeydi o kamp?
Kalay. Hı, güzel.
Şu görev görevi işaretleyince ben çıkıyor mu? Şöyle.
Hı hı.
Neyse. Ha çıktı tamam, benim yol noktam. Benim yol noktam.
Evet bizde çıkmıyor. O da bu, bu oyunda da yani niye böyle bir şey yapmışlar?
Yoruldum ben.
Evet ben de.
Aa bak burası da güzelmiş lan.
Koşamıyorum.
Buraya da kurulabilirdik.
Geçti geçti Mustafa.
Birincisi kamp yanımızda. Herif tükürse boğulacağız.
Hı.
Beyler bence şöyle bir taktik de yapalım. Bakın.
Hı.
Ee, ne oluyor lan?
Biri kimle konuştu?
Mustafa.
Bir de karı var ona bak.
Ha, işçi mi? Alabiliyor mu? Alabiliyor mu? Ne,
<chuckles>
Yok.
ne yapıyor bu?
Yok öyle öyle baktı.
Beyler oğlum bir dümdüz gitmeyin lan. Bir dümdüz gitmeyin. Ha kadın kanki Bir ufak saldırıp geri kaçalım.
Hilal taktiği mi yapıyorsun?
Saldırıp geri kaçalım.
Olur.
Anladın? Adamlar koşacak ya. Yani amaç canlarını azaltalım. Herif bana tek atıyor.
Oi, look what we got here. A big brave hero, eh?
Bir dakika. Burada mevcut görev diyor.
What, why you staring at us like that?
Ben
Just
Sanki bunlar gal-
şu adamla bir konuşmaya gidiyorum.
anyways.
Mevcut görev bu diyor.
bunlar galiba bunlar galiba gündüz normal gece şey.
Fine, what is a fair price? Been harassed by the I've tried reasoning with them, but they're not very.
Ben daha önce gelmiştim bu köye.
Dur, onlarla ben ilgileneceğim. Ne aldık? İle konuş Sly Vizi. Bu kim? Bu mu?
Hmm.
Bunun adı ne? Ha bu. Bununla konuş.
Oi, look what we got here. A big brave hero.
Paramız gitti
Kim para
Nerede o?
lan.
harcadı?
What can we do for you on this fine day, brave hero?
Kesin Mustafa pezevengidir.
Ben bir şey yapmadım.
Yok, Mustafa bir şey yapmadı. Ben şu adamın yanına gittim, E S C'ye bastım ama. Yani bir- para harcayacak bir şey yapmadım ki, E S C'ye geri bastım.
All right, all right.
Şu adamla konuşmayın, başında biri olan.
Calm your britches. This don't need to get messy. We'll go.
Ya ondan gitti.
Bira mı aldın lan?
Almadım oğlum bir şey.
Bence de biri aldı.
Rupert Hancı ile konuş. Dur. Ya biz bunlara para mı verdik?
Ya onunla konuşunca, onunla konuşunca on gidiyor işte. Adama bir şey yapmadım oğlum. Bak F'ye bastım sonra E S C'ye bastım.
I saw the bandits clear out. How did you manage that?
Arkadaşlar inanmıyorsanız kayıtlarda var.
Sometimes that's the only way with those types. Here, take this for your troubles.
A merchant's life isn't easy, but at
Burada.
You should also visit the merchant.
least I'm not a
Burada.
Tell him what you
peasant toiling in the
Burada.
did.
fields all day.
Ben şu haydut kampına yüz para geldi bize.
I'm really sorry. I'm afraid I can't talk with you.
Tamam. Ben bununla konuştum çünkü.
Just look around. If you want something...
Lan oğlum!
Yani on verdik.
Ya İsmail.
Heh.
Otoboka niye gidip basıyorsun?
Kanka o adamda bir bok var. Şüphelendim.
What are you looking for?
Allah Allah.
Meslek hastalığıdır.
Wait, what? What do you mean you get rid of them? You don't get... I was the one paying them to protect the tavern. I stepped on... God, what am I... Hey, you owe me two hundred coins. I paid them for... How stupid do you...
Tamam güzel kardeşim, hadi dalacağım.
Actually, you know, that's what you should do. Find some people willing to take this job.
Tamam, bunu yapabilirim. Yürü. Edward Barış ile görüş. Nerede bu Edward Barış? Edward. Ha arkada. Yo bir dakika, nerede o? Abi şehirde bu herif. Yo. Görev hedefi. Yani şehirde bu herif. Bir saniye. Arkadaşlar siz iki dakika şurada durun. Ben şu Edward'la konuşup geliyorum.
Oğlum etrafımıza haydutlar sarmaya başladı ha.
Buldun mu onun yerini?
Bir dakika. Haydutların önünden geçiyorum şu an. Bir saniye, beni görmemeleri lazım. Beni görmeyin, tamam mı?
Gözünüzü kapatın.
<laughs> Aynen.
Oğlum onun orası görev hedefi. Adam orada.
Görev hedefi diyor.
Dur o şeyde o Pastov'da.
Mevcut görev yürüyor Görkem. Sağa doğru ama bu
Bizim bizim köleler de çalışıyor ha, bir şeyler arşı buluyor.
Aynen. Ha, Mustafa sen liste mi koydun oraya?
kanki
Ha.
Mustafa bana bak la.
Sen neredesin? Ha, gördüm.
anlamadım.
Direğin üstüne çık.
Kanki bununla konuştum. Haydutlarla ilgilenmesini istiyorum gibi bir şey dedi. O ara İsmail öbür tarafla konuştuğu için konuşmalar karıştı.
Hı, hı, anladım.
Ş- Şimdi dedi ki Edward'la konuşman lazım dedi. Nerede bu Edward?
Eduardo.
Burada.
İsmail.
Hı.
Need something?
Bir süssek mi orayı? Bir gel bakalım.
Kanka çok kişiler lan, yerler bizi, gitme.
Not me. I already got enough work, but I know two folks who are.
Oğlum yoldan bunlara takviye geldi.
First is Num. The second one should be in Bradford. Look for Nam Kayu.
Oğlum bunlar bizi erkek
But I.
Oğlum yanlış yere gidiyorsun.
pusuya kuruyorlar. Mustafa kaç.
Yanlış. Çekme onları üstümüze. Yanlış yere gidiyorsun. Biz bak. Ha, aynen bu tarafa gideceğiz.
İki kişiyi işe al, al diyor bana.
Oğlum orada da
Bu kim?
İsmail.
He.
Namkiv. Nam.
Sen ok at. Ben de kalkanla saldırayım.
Yok yok, okum yok.
Al al. Bendeki okları sana vereyim.
Ee,
Al.
oğlum beni Bradford'a gönderdi lan buradaki.
Aldın mı?
Aldım, hazırım.
We are just prisoners in our own homes.
Ee, çekiyorum iki tanesini.
Çek sen, çekince vuracağım.
Dur. Geliyorum. Oradan benim yolum uzun çünkü. Ben iki kişiyi işe almaya gidiyorum. Gideceğim.
Mustafa geri kaç, geri kaç. İsmail sen de kaç. Ok at kaç.
Gelemiyorum. Gelemiyorum. İsmail okum varmış.
Mustafa'dan aldım. Aa beni de sıkıştırdı. Birini aldım.
Geliyorum, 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 geliyorum. Daha hızlı koşsana.
İsmail sık.
Aa, birisi de ok atıyor.
Kanka. Hadi sıkıştırdık, alırız onu.
Aldık birini. Bunu da al.
Bunu da alırız.
Onu da aldık, onu da aldık. Bu da gitti.
Ben öldüm.
Birini yedi. Ay, İsmail gel bunu da alalım. Bana vuruyorsan vur.
Birini aldım.
Aldık. Onu da aldık. Onu da aldık.
Tamam.
Onu da aldık.
Tamam temizledik. Temizledik.
İyi halat bir sürü şey çıktı lan.
Ne çıktı? Kayış.
Kayış lazım. Kayış. Toplayın hepsini.
Tamam temizledik mi lan burayı?
Temizledik temizledik ama Ayvaz şehit oldu.
Aga be.
Yapacak bir şey yok.
Aga be.
Benim gibilere ne şehittir ne gazi.
Bakıyorum.
Öyle diyorlar. <laughs>
Piç.
Royal piçler günlük. Sensin lan piç amca.
Piç mi hayrola?
Harbi.
Oha kayış buldum.
Allah'tan, Allah'tan daha dün akşam dedik.
Baskın tehdidi ulaştı yüzde seksen beş. Kesin bizi basacaklar.
Burayı, burayı temizledik ya, sinirlendiler bize.
Bizi
Bir şey diyeceğim. Burada bir şeyler var lan. Ben lootlayamıyorum. Gelin alın.
Bakayım.
hani Ayvaz senin
Kayış var lan.
Hı.
ölünü lootlayalım mı? Gelip alacağım mı?
Kanki geliyorum. Yeriniz varsa lootlayın. Gelmeyeyim. Ama yeriniz yoksa geleyim.
Bir dakika, ne var ki sende?
Benimkine zaten öyle abuk sabuk bir şey yok.
Bakayım. Oğlum sende bir nehir kamışı var.
Şey yani ekstra bir şey. Aynen ok, ok için dediniz ya lazım diye.
Ha.
Onları topladıydım.
O kadar, başka da bir şey yok.
Tamam, burayı temizledik.
Tamam.
Arkadaşlar burayı temizlediysek benim görevim.
Köye geri dönebiliriz.
Bu arada bir şey diyeceğim. Bende niye üstümde kırk dört tane ok var?
Ver biraz.
Bana atsana, ben hepsini İsmail'e verdim.
Al.
Bana da at biraz.
Sende kaç tane var?
Ben
Aa, bende
Bende on,
Attım buraya.
sıfır.
ben de ben de İsmail'in
bende kaç tane var? on tane var.
Yeter.
ben de İsmail'in loot'unu buldum.
Al gör Musti alacağını.
Almaya çalışıyorum, üstüm dolu.
Ben de dayımın lootunu buldum. Bir tane bozulmuş yiyecek var. Başka hiçbir şey yok.
Alamıyorum ki ben bunu. Sen alsana
Abi biraz.
Yerim mi yok?
İsmail. Alamıyorum, alsana.
Lan şerefsiz
Tamam İsmail alsın. Tamam al işte be.
Ben köye de
Aga ben şu görev yer...
aldım.
Ee, bir dakika.
Alamadım.
Dur. İki tane görev hedefi var. Biri bu üstte. Bir tane de sağ üstte Bradford'da var. Gördün mü? Gör, gelen var mı yani?
ben dönüyorum.
Ayvaz.
Ben
Hah.
Sen şu an işin var mı? Ya neyse tamam.
Kamış toplayayım kanki.
Tamam onu ben halledeceğim şimdi. Ben iki kişiyi işe alacağım. Bu Haydut Lord ve sıradan halk görevi var ya. Bir onları
Kanka diğer hedefe gideyim mi ben?
Muhtar ile konuş, ödülü al diyor.
git.
Kanka çok uzakta ama Bayerford'da.
Biri muhtarla konuşsun.
Tamam işte.
Üstümde bir sürü değerli eşya var. Onları atayım şeye.
Tamam o da olur.
Depoya atayım bize. Ondan sonra gideyim.
Muhtarla konuşup ödülümüzü almamız lazım.
Hangi muhtarla?
Motorla. Brastov'daki mi?
En, en
Mevcut görev, mevcut görev, mevcut görev. Bir dakika. Görev hedefi.
adam o kadar çok görev almış ki.
Aa haydutlar var lan. Adama saldırıyorlar gözümün önünde. Yettim.
Ok yoluna gidecek arkadaşlar, ben değil.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Adama saldırıyordu şerefsiz.
Da ben kimseyi görmüyorum orada.
Peki ben kılıç yapmaya gidiyorum.
Kurtmuş.
<chuckles> Akıncı gene birileriyle konuşuyor.
İsmail gene buldu birini konuşuyor.
Şey dedim, köylüleri rahat bırak amcık dedim.
Ama ama oğlum bu çocuğun şeyi yok mu?
Dilinin kemiği yok.
Türk- Türkçe algılama sıkıntısı mı yaşıyorsun İsmail'ciğim?
Ne oldu?
Ben daha demin iki saniye önce ne dedim?
Dün konuş Dün konuştuk ya, az önce gene bir ufak uyarı yaptık ya, dedik ya.
Duymadım.
Oto
Küfür et.
Duymamışım, tamam. Anlıyorum, tamam, tamam, tamam.
Otoboka tıklama dedim sana.
Tamam.
Hayır onu demiyorum ki.
Ne diyorsun sen? Beni sin...
Küfür.
Küfretmeyin diye.
Oğlum İsmail iki saattir küfür ediyor.
Ya oraya geçtim, onu artık algılamıyorum. Hayır.
Bu arada ikincisi de sensin de.
<chuckles>
Hani burada tek dilinin kemiği düzgün olan insan gibi insan Mustafa ile benim.
<unintelligible>
<laughs> Evet.
Sadece Mustafa desen anlardım da dayı kendini katınca.
Altı tane de ok bıraktım buraya.
Sen ne yaptın lan? Rondel ne lan?
Kılıç.
Kılıç.
Vay.
Aç aç Mustafa, aç aç.
Şimdi mevcut görev, görev hedefi. Heh. Ben şununla konuşacağım. Gel buraya. Hacı. Hacı seni işe almam lazım. Gel buraya. Sen hangisisin? Arnold musun?
Ama onun için şöhret lazım.
Is there any chance you're looking for a sword to hire?
Kılıç mı kiralayacaksın?
Yes, that's me, ready and willing. Fifty coins.
Ne var şimdi araştırma?
Aylık elli sikke.
Of course, I'll also need a room and three square meals a day.
Hassiktir orada.
Bir dakika. Aylık elli sikke. Elbette bir oda, günde üç öğün yemek de isteyeceğim. Oldu paşam.
O günde üç öğünü ben yemiyorum.
I might be slow,
Karın
<chuckles>
but I'm ready to improve my skills.
istersen sen şimdi.
If you want me on board, I only need twenty coins up front.
İşte paran, Cross Tavern'a git. Tüccar ile konuş. O seni sürekli ödeyecek. Ha ben ödemiyorum, tamam. Ama yirmimi çaldı şu an.
Ben de diğer adama gidiyorum Görkem.
Tamam. Üstünde ünlem işareti olan mevcut görev olana tıklayacaksın, tamam mı? Şey mevcut görev değil. Öteki diğer yazacak. Dur nerede? Nereye gitti lan o? Diğer adamın şeyi ka- kayboldu.
Kayboldu. Yarın tüccarla kontrol etti.
Ha, bir kişi mi alsak yetiyor muymuş? Neyse dur. Ben o yarın tüccarla kontrol et. Arkadaşlar yatın.
Mustafa,
Hı.
buradaki bütün eee, şey ağacını açtıktan sonra mı yukarıdaki açılıyor?
Aynen.
Emin misin?
Değilim.
Ama şu an öyle gözüküyor Görkem.
Yani onun bir onun bir sırası vardır ya gidişi. Yok mu?
Yok kanki yani adam ço ço- çoğunu açmış zaten.
O ağacı açtıktan sonra açılması lazım.
Yani bir iki tane kalmış ama yukarıdaki açılmamış.
Ee,
Bence o ikisini de açacak. Şurada kilitli olanlar var. Pala.
ya bir şey soracağım. Ha yok.
Hı,
Ha bir şey soracağım. Hazır şu köydesiniz.
hı.
Biriniz şuraya şu işaret şeyi var ya, hani ışınlanmak için ne gerekiyordu?
Yapalım.
Ondan yapsanıza. Ben buradan koşmayayım. Oraya ışınlanabiliyorsam güzel olur.
Onu yapalım. Nasıl yapacağız? Bakalım. Öğrendik mi ki biz onu?
Benim öğrenmiş olmam lazım.
Öğrenmişiz.
Tamam bu da araştırdım Mustafa. Bir tane mi kaldı şimdi?
Tamam, ben bunu koyuyorum Görkem.
Koy bakayım. Koy bakayım.
Koydum.
Ha, Mustafa yaptıkça burası açılıyor.
Bakayım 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 bakayım. Nereye koydun?
Mustafa şu marangoz çekicini yapsana lan.
Evet. Onu yapıyorum şu an.
Taş lazım.
Ha, onu yap da o çıksın aradan.
Seyahat işaretleri mi?
Dur daha bitmedi. Daha inşaatındayım.
Ha. Okey.
Alıyor mu malzemeleri, yardım edeyim mi?
Alıyorum alıyorum. Kütük lazım. Kütük var mıydı burada?
Depoda olması lazım bir tane. Hı.
Ayşe getiriyor zaten. Bir tane yetmez ama dur. Ne istiyor bu? Kütük lazım iki tane İsmail.
Gidiyorum kesiyorum.
Beyler az iki dakika bekleyin. Ya da dur kütük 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 kütük.
If it's quality goods you're after, you've
Gidiyorum kesin.
Ben onu ben bir şeye bakacağım.
come to the right place.
Şimdi ne kaldı o şeyi açmak için?
Şu
If it's quality goods you're after, you've come to the right.
yeni şeyi denedik mi lan biz? Baltayı.
Aletçiyi açmak için ne kaldı?
Unfortunately, I have no job for you. Anything else?
Pala kaldı.
Paladan sonra iki tane daha şey açılacak. Bir de çekiç.
Onun içinde gene kayış lazım. Kayışımız var mı?
Almadık mı?
Bitti. Bende üç tane vardı, kullandım hepsini.
Benim üstümde bir tane var.
Ee, o sendekini yapsak ikisi kalıyor. Getir onu da yapalım bari. Şunu yapayım. Seyahatini.
Ha, seyahati bitir de bir ışınlanabiliyor mu ona bir bakayım.
Ona uğraşıyoruz kardeş.
Ben küçükleri getireceğim.
Bugün ne yaptık? Ne yaptık?
Kalay.
Kalay kastık.
Bugün kalay kastık. Sıkıcı bir bakır ve kalay işlemi gerçekleştirdik.
Yeni arkadaşlar katıldı aramıza.
Base'imizi geliştirdik diyelim.
Base'imizi geliştirdik. İki tane de artık yanımızda yoldaşımız var. Ayşe Fatma Hayriye. Ayşe Fatma Hayriye. Onları aldık. Bir köy baskını gerçekleştirdik. O kadar. Bugünlük bu kadar şeyler yapabildik. Çünkü oyun bir tık ağır. Yani öyle hemen hemen gelişemiyorsun.
Az.
Bir tık ağır ilerliyor. Ama olsun. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Takipte kalın. İzlemeye devam edin. Daha çok gelişecek. Hoşça kalın.
Ya ya aksiyon gelecek. Bir sonraki, bir, bir sonraki bölüme aksiyonlu olur ya.
Abone olun, abone olun. Beğeni atın, yorum atın.
Evet.
Beğeni atın, yorum atın dediği gibi.
Abone olmayı unutmayın.
Oh oh. Herkesin katkısı var.
Evet.
Ne güzel ya. Hoşça kalın.